Bir müşteri aracı kiralarken ilk önce o yerin kurumsal mı, bireysel mi olduğuna dikkat etmesi lazım. Yani tercih özellikle kurumsal üyeliklerden olunması lazım. Mesela bir müşteri ilk önce kurumsala bakması lazım. Bireysel mesela bizim şu an Van'da konuşan, biz Vanlıyız. Van'da çok bireysel rent a car'lar açılmış. Adam mesela oradan 2-3 tane aracı vardır. Kendini rent a car'cı diye ilan etmiştir. Yani benim gözümde onlar rent a car'cı değiller. Ha, ona dikkat etmeleri lazım. Yani kurumsal büyük bir firmadır. Onlarda sıkıntı çıkmaz. Kurumsal her şeyini dört dörtlük şekilde alıyor. Mesela örneğin ben de eski bir rent a car'cı olarak bana gelen müşteri de mesela ben bireyseldim, açık konuşayım. Biz mesela adamın ehliyeti var mı yok mu hiç muhabbet etmeden araç veriyorduk ve sıkıntı yaşıyorduk. Adamın ehliyeti yok, şoförlüğü iyi değil, araç kiralama yapıyordu, gidip kaza falan da yapıyordu, sonra sıkıntı yaşıyorduk. Ama mesela kurumsal yapan adam bunları şart koşuyor. Bunların belli bir belgeleri var. Adam mesela gidersin, ehliyetin varsa ehliyetini sunarsın. Adına aracın bilgilerini alırlar, adına senet yaparlar. Aracı ona göre teslim ederler. Kurumsalın da o yönü güzel. Sonra da mesela aracı götürdün, Allah etmedi kaza yaptın. Kaza yaptığın zaman aracın kaskosu vardır. Aracın belli bir sigortası vardır. Nerede kaza yapmışsa orada alınır, bakımı falan yapılır. Ama bireyselde öyle bir durum yoktur. Ben mesela bir arkadaş tavsiyesiyle başka arkadaşımı bir rent a car'cıya yönlendirdim. Arkadaşım orada araç kiraladı. Oradan aracı aldı, bir hafta aracı kullandı. Aracın ön tamponunu çizmişti hafiften. O bireyselden almıştı. Arkadaş da o aralarında sıkıntı çıktı. İşte belli bir ücret istediler. Adam da kabul etmedi. Dedi ben kendim yapacağım, vereceğim. Yani bir sürü sıkıntı yaşadılar. Ondan sonra adamın mesela adam arabayı da yaptı, tamir etti. Gereken sıkıntılarını da giderdi. Gene de sıkıntı yaşadılar. Adamı mesela orada senet imzalatmıştı. Adamın senedini de geri vermediler. Yani bu bir sıkıntı oldu yani. Bütün rent a car'cılar boş senede imza attırıyorlar. Boş senet bence bir suçtur.
Arabayı veren de alan da boş senede imza atmaması lazım. Yani boş senede niye imza attırıyor bir rent a carcı? Çünkü aracı teslim ediyor. Bu aracın Allah etmedi kazası ne kadar ağır bir kaza olur olmaz hesabını yapmadan boş senede imza attırıyor. Örneğin adam aracı kiraladı, götürdü, yolda kaza yaptı. Aracın bir yanı yattı, bir yanı boyalı olacak ya da değişecek. O onun maliyetine göre senede o rakamı yazacak. Anladın mı? O yani iyi bir mantık değil. Bir arkadaş bir aracı kiralıyorsa eğer başta ilk önce aracın etrafından araca iyice bir bakması lazım. Aracı çalıştırması lazım. Mesela bu araçta herhangi bir şey var mı? Ya kaportasında, lastiğinde. Onlara da baksa daha iyi olur. En azından diğer o teslim eden arkadaş bırakır. O da bir kusur vardır. O diğer arkadaşın üzerine gitmesin diye öyle bir şey de yapmaları lazım.